Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bedava USDT yani dolar kazanabileceğimiz bir sistemden bahsedeceğim. Sitemizin adı Tron Mining. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Arkadaşlar, oradan tıklıyorsanız bakın buradan kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu şekilde burada kaydolmak için kullanıcı adımızı yani ismimizi, soy ismimizi soruyor. Ondan sonra buradan telefon numaranızı giriyorsunuz. Arkadaşlar, ondan sonra mail adresinizi yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. İki kere şifrenizi yazıyorsunuz. Ve şurada görmüş olduğunuz rakamları yazıyorsunuz. Kaydolmak için bakın 5, 8, 6 rakamlarını bu enter code bölümüne giriyorsunuz. Ondan sonra şuradaki boşluğa tıklıyorsunuz. Onu dolduruyorsunuz. Ondan sonra da sign up now'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Site kayıtta bize 10 USDT bir bonus veriyor. İlk öncelikle buradan kendi referans linkimizi kopyalıyoruz ve ilk öncelikle robot satın alacağız arkadaşlar. Üstten çizgiye geliyoruz. Bakın buradan robot al kısmına tıklıyoruz. Burada arkadaşlar günlük 0.4 USD veren bir paket var. Bunun robotunu 10 dolar vererek alıyoruz yatırımsız bir şekilde. Buradan yes kısmına tıklıyorsunuz ve bu şekilde robotu alıyorsunuz. Onun dışında yatırım yoluyla da almak isterseniz birçok robotlar var. Mesela robot 2 günlük 0.8 veriyor ve 20 dolar fiyatı var ve 24 dolar bir ay boyunca kazandırıyor. Ondan sonra da ana paramızı geri iade ediyor. Yani 44 dolar kazanıyoruz 20 dolar yatırımla. Ondan sonra robot 3, robot 5 ve 10.000 dolara kadar robotlar bulunmakta. Bunları da isterseniz kendiniz yatırabilirsiniz. Ondan sonra robotlarım kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sizin robotlarınız gözükecektir. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda robot 1 yazıyor ve günlük 0.4 USD ben kazanıyorum. Buradan arkadaşlar bu şekilde bir ay boyunca bu devam ediyor. Ondan sonra 3 çizgiye geliyoruz arkadaşlar. Yatırım yapmak isterseniz USDT yükle bölümüne geliyorsunuz. Minimum 20 USDT yatırabiliyorsunuz. Buradan miktar soruyor arkadaşlar. Mesela 100 dolar yatıracağız diyelim. 100 diyoruz. İlerle diyoruz. Confirm kısmına tıklıyoruz bu şekilde. Şimdi burada bize bir USDT adresi veriyor. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve bu adrese 100 USDT yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da Pay Now kısmına tıklayarak da yatırımımızı onaylayabiliriz arkadaşlar. Bakın onaylamadan önce de buradan yaptığımız yatırım hakkında bir fotoğraf yüklememiz gerekiyor. Buradan dekont resmi seç diyor. Ona o bölgeye kendi fotoğrafınızı yani cüzdandan atmış olduğunuz fotoğrafı yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra sisteme bu şekilde yatırım yapıyoruz. Çekim kısmı için USDT çek bölümüne geliyoruz. Minimum 10 çekim arkadaşlar. Buraya miktar yazıyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Ondan sonra da size cüzdan adresinizi soracaktır. Bu şekilde sistemden çekim yapabilirsiniz.
Ondan sonra arkadaşlar, referans kısmı için bakın referanslarınız bölümüne geliyorsunuz. Burada referanslarınızın sayısı ve hangi level oldukları yazıyor. Arkadaşlar, onun dışında bakın referans kazançları bölümünde de referanslardan ne kadar bir kazancınız olduğundan bahsediyor. Yani bu bölümden isterseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan yatırımsız ya da yatırımlı güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.